Evet sevgili boğalar, bu dönem aslında sizin ilişkiler içerisinde, aile içerisinde, gerek kendinizle alakalı verdiğiniz, aldığınız her şeyin hesabının yeniden kendi düşünce ve kendi zihin dünyanızda irdelediğiniz bir süreç. Herhangi bir ilişki içerisindeyseniz bu hafta biraz yer yer uçlara gitme durumunuz olabilir. Ya da arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, aile içerisinde yerinizin neresi olduğunu çok sorgulayacağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Aslında bu sorgulamayla beraber bunun netleşeceği de bir sürece gireceksiniz. Hali hazırda geri plana attığınız bazı durumlar varsa onların muhakkak konuşulması gerektiği ve o konuşulması gerekliliğinin baskısının yapılacağı bir süreç de olacak gibi gözüküyor. O yüzden kendinizi bu düşüncenin akışına bırakmanızda fayda var. Mümkün mertebe nerede olduğunuzu görmeniz çok önemli. Değerinizin ne olduğunu artık bu senenin sonunda görmeniz çok önemli. Zaten geçen sene sizin için bu konuda sınanmalarla geçti. Güzel şeyler oldu ama beraberinde kayıplar da oldu. Zihnin çok aktif çalıştığı bir süreç oldu bir boğaya oranla. Ya da çok fazla geri çektiğiniz kendinizi birçok konuda durumlar olmuş olabilir ama artık biraz daha gevşemekte, biraz daha aslında o açık pencereyi net bir şekilde görüp kabul edip yola devam etmekte sizin için fayda var gibi gözüküyor.